Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine efsane şeyler yapacağız. 6 kişiyiz ve baya güzel şeyler olacak bu bölümde. O yüzden videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden 5000 like istiyorum ve ayrıca kanala abone değilseniz hepiniz abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman videoya hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün baya kalabalığız yine. Her zamanki gibi çılgınsınız.
Çılgınsın man. Hoş bulduk bu arada.
Diğer arkadaşlar ses vermeyecek mi? Aman.
<laughs> Onlar hoş bulmadı.
Onlar hoş bulmadı.
<laughs>
Ben başkanınım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben başkanınım Garloş. Bir adet.
Yani ne bir adet seni biz tahta getirdik.
Sen mi verdin lan oyu?
Olsun.
Seni biz yücelttik.
Biz de bu arada arkadaşlar ybj Cumhurbaşkanı oldu. Artık bizim başımız. Ben bu arada komutanım zaten biliyorsunuz hala.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İyi bir başkanlık yapmazsam indirileceğim tabii. 5 bölümlük bir hükümüm var.
5 bölüm mü oldu? 3 bölüm de hani.
Bu arada benim için, benim kanaldaki 5 bölüm bu arada. Senin kanala çektiklerimi sayılmıyor.
Ne alaka abi?
Hayır sayılıyor.
O zaman bir günde Cumhurbaşkanı değişir oğlum. Geri zekalı mısın?
Niye oğlum biz bir günde 3 video mu atıyoruz?
Bir günde... Bir gün...
Hayır oğlum, bir günde 2 video atılıyor.
Tamam.
2 günde bir Cumhurbaşkanı mı değişir amına koyayım? Siz deli misiniz?
Değişsin.
Oo baba, Cumhurbaşkanlığı niye olduk ki oğlum? Ben 2 günde köprü mü yaptırabilirim?
La tamam sensin hadi tamam. Seni mi kıracağım? Seni kıracağıma kendimi kırarım daha iyi. Çıt kırıldım.
Ya başkanınıza bir kere saygınız yok.
Sen zaten kırık değil miydin kardeşim?
Tamam abi.
Ve bu arada başkan olarak ilk yapacağım vaadi söylüyorum.
Söyle.
Saray yaptırıyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Başkanınıza biat edin.
Saray mı?
<laughs>
Ya inşallah içeri alamayız ama <laughs> ya.
Başkanınıza biat edin. <laughs>
Bu arada daha maaş almaya başlamadım. O yüzden başkanınızı yargılamayın.
Tamam, maaş demişken arkadaşlar biliyorsunuz ben jandarmaydım ve devlete vergi veriyorduk. Herkesi jandarmayı bekliyorum. Bir vergimizi verelim.
Tamam.
Arkadaşlar bir 32 zümrüt.
Vergi. Ama YBC'nin gelip burada vergi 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 diye bağırması gerekiyor.
Tamam, ben vergi ben öyle bir görevim yok oğlum.
Sen de veriyorsun vergi bu arada.
Ben başkan.
Hayırdır?
Ben vergi veriyorum zaten de vergi vergi diye bağırmasına gerek yok yani. Hani ben şeyci değilim, ayakçı değilim.
Hayır. Hayır hayır vergi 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 vergi.
32 zümrüt bıraksın herkes. Ben bıraktım.
Ben de bırakıyorum abi, bir dakika.
Ben dur 45 bıraktım lan, şunu şey yapayım. Bir dakika dur.
Alias ne yapıyorsun?
Dur dur ha tamam bıraktım en altı.
Bu arada Cumhurbaşkanı'nın maaşı ne kadar olacak?
Belirleyeceğiz. Onu da bu bölüm belirleriz biz de.
Belirleyelim abi. Allah Allah.
Ya bir 5 zümrüt yeterli ya.
Şimdi ben de bıraktım.
Oha, buraya ne yaptınız lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne?
Oğlum biri buraya şey yapmış. Bir dakika, ben fazla koydum. Ya oğlum gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyorsunuz ha.
Tamam hallettim. Şimdi ben bir önceki bölümde kendi internet kafemi başlangıcını yapmıştım ve bitirdiler arkadaşlar. Burası efsane oldu bu arada. Böyle bir içeri gireyim. Burada normal masalar var. Burası giriş tarafı. Burada masalarımız falan var. Bayağı güzel oldu Burak. Arkadaşlar elinize sağlık. Ve bunun üst katı da var. Üst katına VIP'ler giriyor. Yani burasının fiyatlandırmasını yapacağız hem de bu bölüm. Vay.
Bak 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 bak, üst katta dolaşıyorlar. Burada poker masaları falan var. Oyun masaları, cat cut. Oyun oynayabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz ne amına. <laughs> Bir de burada yiyecek otomatı var arkadaşlar.
<laughs>
Buna bastığınız zaman bir tane kurabiye. Şimdi burada olanlar bir tane kurabiye alabilir ama bunu kim dolduracak? Bu görevi de Burak'a veriyorum. Burak, sana görev verdiğim için 16 zümrüt veriyorum. Şöyle
Oha, beleş yemek mi yoksa?
bir defaya bas, bir defaya mahsus. Lan oğlum niye basıyorsun? Oğlum öldürürüm bak.
Tamam.
Başkanınız yeni bir yasa düşündü ve yürürlüğe sürmeyi düşünüyor. İnternet kafeler kapatılacak.
Ya oha ya.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Bu arada seni nasıl çıkarttıysak biz oy birliğiyle
İnternet kafeye girmek yasak. İnternet kafe yasak çünkü halkımız cahilleşiyor.
Ya ne alakası var? Sen herkese cahil mi diyorsun?
Hayır, başkanınız sadece espri yaptı.
Okey tamam.
Ya bunu diyen adamın şey var. Gasinosuyla pavyonu var amına koyayım.
Aynen aynen. Bu nasıl başkan?
Konuş. <laughs> Konuş.
Başkanınız bunu uygun gördü.
Ya git yine başkanmış.
Bu arada pavyona girmek serbest ama Bugi giremez. Bugünün yaşı tutmuyor.
Bir şey soracağım. Başkana hakaret suçu var mı?
Var tabii ki.
Bunları ekleyeceğiz ama eklemeden şimdi edebiliriz öyle mi?
Evet. Böyle başkanım ben am diye başlıyormuşum değil mi? <laughs>
Başkan ama güzel rolleri olursa o zaman Alias sen de içinden geçilir yani.
<laughs> Evet evet.
Ya biz böyle korkmayız kardeş yani. Biz korkmayarak geldik bu seviyelere.
Ama ben şu an başkanım abi, hadi seç, benim rolleri yazın ya.
Tamam, o rolleri kim yazsın? Burak'a söyle, bir tane kitap tüyle birlikte yapsın abi. Siz onu yazmaya başlayın, ben de geliyorum.
Tamam, ben yazıyorum o zaman.
Tamam sen yaz, ben de dinleyeceğim, yanında duracağım. Bu arada benim bayağı bir zümrütüm oldu.
Evet. Burak yazmaya başla.
Davetiye olan var mı?
Yok.
Kitap ve tüy yap. Mürekkep balığı, kitap, bir tane de tüyle yapılıyor. Bu arada başkanım, ben bugün çok büyük bir şey yapacağım. Eğer ki izniniz olursa bizim sunucumuza yararlı bayağı güzel bir şey olacak. Biliyorsunuz ben metro açtım, Kapadokya'yı açtım. Burası turistik yerler ve buralarda bayağı güzel şeyler, turistler gelecek ilerleyen zamanlarda. Ve ben de diyorum ki bizim Marmaray'ımız eksik. Ben Marmaray yapmak istiyorum.
Nereye diyorsunuz?
Tamam, beni takip edin. Beni takip edin. Buradan End'e kadar, End'e Marmaray yolu çekeceğim.
Geliyorum.
Tamam, End portalımız var bizim. Ama ve lakin ben buradan itibaren bizim End'e gidiş yolumuz dünyadan yok. Dünyadan olmadığı için
Bir dakika, dünyadan harbiden ende kadar Marmaray mı yapacak?
Marmaray yapacağız. Evet, dünyadan End'e kadar 2700 blok var. Buradan itibaren başlayacak Marmaray'ımız. İzin var mıdır?
Vardır. Okey, sıkıntı yok da yani.
Şimdi başkanım ben bir şey soracağım. Çok saçma değil mi bu yaptıkları?
Bence de çok saçma. Yani boşuna emek.
Boşa emek mi?
Lan oğlum o kadar Marmara yapmak 10 saatinizi falan alır.
Hayır hayır.
Evet.
Bizim işimiz alması değil.
At.
Bizim kaliteli iş yapmamız önemli.
Peki burayı kim kullanacak mesela? Zaten Marmara'ya ihtiyaç mı var?
Tabii ki var.
Yani keyfi yapmak istiyorsanız yapın.
İlerleyen zamanlarda keyfi değil bu işte, zorunlu. Ben kendimi zorunlu görüyorum. Buraya benim bir katkımın olması lazım.
Yani nereden başlayacak dedin sen?
O gösterdiğim yerden başlayacak işte.
Gösterdiğin yer neresi mesela? Ben tam anlamadım.
Oğlum daha demin işte geldiğin yer orası, gösterdiğim yer oluyor.
Burada burada.
Neresi Elias, göstersene.
Burak'ın evinin yanı.
Sandık koydum ya.
Sandık mı koydun?
Gel gel benim yanıma gel. <laughs> Görüyorsun.
Ya abi vallahi kanser oldum anlatana kadar ya.
Gel.
Gel buradan.
Ha. Buradan mı başlayacak? Metro istasyonundan mı?
Aynen. Yani bak böyle gidiyor buradan.
Hayır abi, metro istasyonundan başlamıyor.
Oğlum Alias da yanlış anlamış. Öyle bir anlattın ki Garloş.
Hayır ya.
Oğlum bu metro bu kadar uzun muydu lan? Oo.
Garloş sen ne yapıyorsun?
Oğlum burası ne lan? Burayı ben şimdi gördüm.
<laughs>
Ne lan?
Oha ciddi söylüyorum. Buradan mı başlayacak? Ben buradan başlamayacak diye biliyordum. Bu metro ayrı.
Sen ne?
Biz Marmaray yapıyoruz.
Nereden başlayacak işte? Ben anlamadım ki.
Biz bir saniye dur.
Aa.
Oy burayı evet tamam, buradan başlatalım biz. Tamam buradan Marmara'ya. Aynen tamam şimdi karar verdim. Buradan başlayacak. Bu şeye gelin. Köyün içindeki metro istasyonuna gelin.
Az önce doğru yerde diye benim.
Geldim. Başkanınız olarak geldim, okey.
Tamam. Burası normalde başkanım burası bizim metro. Buradan bu tarafa Kapadokya metro durağına gidiyor. Ama buradan bir de başlangıç olarak burası değişecek bu giriş. Burası Marmaray hattı olarak devam edecek.
Ha, suyun altından olmuyor mu Marmaray?
Tamam işte buradan gerisi suyla olacak.
Oha, buraya kadar kim yapmış böyle?
İşte yaptılar çocuklar. Başlangıcı burası.
Oha.
Evet tabi.
Bizim çocuklar yaptı ya. <laughs>
Böyle dümdüz gidiyoruz. Bakalım sonu nerede buranın?
Şu an bayağı yapılmış.
Ananı.
İyi de benden izin alınmadan başlanmış zaten ki.
Ama sen başkan değildin zaten ama.
Evet sizin öncesi. Evet.
Evet, sıkıntı yok. Yok zaten başlanmış ama zaten yapılmasına müsaade ediyorum. Problem yok yani, beni ilgilendirmez.
Tamam ben nezaketen yine şey yaptım, danışmam gerekiyordu.
Zaten danışman gerekiyor.
Evet.
Ama zaten bizim şehrimizle de pek bir alakası yok. Ben bu şehrin, bu ülkenin başkanıyım. Bu bildiğin ülke dışına çıkmak.
<laughs> Yani o zaman izin almamam mı gerekiyordu?
Yurt dışına çıkıyor herif. Bana danışmadan aynen buna izin ben yurt dışına karışmıyorum.
Okey bir uyuyalım.
Yani isterseniz 10.000 blok öteye gidip isterseniz ev yapıp her mesela bu çağın için de geçerli. İsterse gitsin orada uyusun, anladın mı? 10.000 blok öteye.
Anladım. Ben yattım arkadaşlar bu arada, çıkın. Bir kişi kaldı. Oldu. Ala sen YBC'nin videosunda elitre bulmuştun değil mi?
Evet buldum.
Hacım şimdi sen bunu kaç siteye satıyorsun?
Ben bunu 10 siteye satıyorum.
Hacım 10 ne ya? Şu anda herkes zaten şey zenginleşti ya. 10 stack artık olmaması lazım.
Aynen 12 stack.
10 stack zaten ucuz bir şey bu arada.
Aynen 12 stack oldu şu anda bu sözün.
Lan oğlum yok yok.
Aynen ben.
Tamam şaka yaptım. Abi biraz düşür bak, pazarlık sünnettir. Ben Müslümanlığın bize getirdiği, Allah'ımızın bize vermiş olduğu.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bu
Ha.
Bak.
adam niye sürekli din primi kasıyor?
Bak dini bu kadar.
Abi prim birim kasmıyorum, ben Müslümanım.
Dini.
Müslümanım demek suç mu?
Bak.
Ben de elhamdülillah Müslümanım kardeşim de yani ne bileyim.
Oğlum vurmayın bak.
Bak dini bu kadar sömürme, tamam mı? Dini bu kadar sömürme.
Oğlum öldürün. Ne vuruyorsunuz lan?
Abi benim şokta şu an satılık 12 stek zümrüte, hatta ben de fiyatı yükseltiyorum.
Alias 8 stack. Gel gel kardeşim. El sıkışalım gel. ybj kazıkçı. Bana 20 siteye satmıştı. Gerçi ben uygun almışım.
Alias verme abi. Ben 14 stek çünkü yükselttim. Sen 13 stek bile satabilirsin.
Hacım ihtiyacım yok. Ben bunu sadece ticaret amaçlı alıyorum. Bak ileriye dönük. Ben zaten bu ülkeye, bu sunucuya gerçekten güzel yararları dokunmuş bir adam olarak, yani sen de artık benim bir yandaşım olursun.
Tamam. Satıyorum 8'e. Çok güzel konuştun o yüzden.
Tamam.
Oha lan.
Dur.
Bu kadar ucuz ama.
ybj var. Gel gel. Gel burada değil.
Anan uçamıyorum.
Bu arada Alias senden alacak, gidecek daha pahalıya satacak.
Yok abi ben satmıyorum.
Satamaz.
Ben satmıyorum. Ben satmak için almıyorum.
Ben de satmayayım o zaman, nasıl satayım.
<laughs> Sen ticaret gözüyle bakıyorsun abicim. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stack.
Abi ben zenginim zaten.
Buyur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam.
Evet.
Al ayrını gör kardeşim.
Eyvallah. Sen de bereketini gör.
Eyvallah eyvallah.
Bu arada benim demir farmım aşırı iyi çalıştığı için şöyle şuradan bir demirleri daha toplayayım. Ben sınırsız zümrüt kasabiliyorum artık. Yani odun kasmadan şey kasabiliyorum.
Bu arada kasmak yasaklandı.
O yüzden
Başkanımız öyle istiyor.
benim için sıkıntı yok. Ben kasmıyorum. Benim demir farmım otomatik kasılıyor yani. Ya kasak.
Çirkinliğin cezası da var. Garloş.
O zaman git öde abi.
64 zümrüt öde.
Ya bir git işine ne? Çirkin. Oğlum bana çirkin diyen ilk insansın lan bu dünyada.
Karakter olarak kardeşim.
Oy, bu arada güzel, iyi laf yedim. Haklı, yok haklı değil de şey, güzel laf yedim o. <laughs>
<laughs>
Bu arada başkanımız böyle kötü kötü davranırsa bize, biz onu indiririz zaten çok kolay bir şekilde yani.
Bir şey diyeceğim. Aynen öyle.
Eşek sikiyor başkanımız oğlum.
Arkadaşlar hadi ya kuzgun leşe ya başa.
Bu kadar götün kalkmasın lan, hayırdır lan sen, biz yükselttik lan.
Bu arada daha başkanın daha rolleri yazılmadı ki ya. Ben şu an başkanınız bile değilim.
Hayır başkanımız.
Ha o zaman tamam, sikebilir.
<laughs> Bu arada şimdi bunu aldım. Bu Marmaray yapımı için başlayalım abi. Şuraya ben camları koymuştum.
Tamam.
Bir Aliya sende de kanat var. Burak gelsenize bir.
Kesin oradayım ben ama yanınıza geleyim. Doğru.
Tamam şeye doğru, şu havadaki kim? Tamam. Şu havada arkadaşlar gelin. Bak oraya, chest'in oraya doğru. Aynen şuradan bir camlarımızı alalım. Geri kalan arkadaşlar da burada alabildikleri kadar camları alsınlar. Tamam ben aldım üzerime alabildiğim kadar. Burada kurabiyeler falan var. Şu zümrütü de bir koyayım bunun içine. Aynen altını da koy. Okey abi. Şuradan biraz daha alayım. Geri kalan arkadaşlar da alsınlar. Oğlum zümrütünü koymuş adamlar.
3 tane çok az ya. O yüzden koydum.
Çağan, Oğuzhan buradan siz de alın abi. Arka tarafında bunun Marmaray var. Şey şurada. Metro istasyonundan girin gelin oraya doğru.
Tamam.
Ben de gideyim. Üzerimde fişek kalmadı. Allah kahretsin. Hemen girip alacağım.
Satayım sana hemen.
Yo var da şeyde, Şalkırım'da.
Acil durumda düş.
Vura vura kanatla vura vura canımı o kadar indirdim ki anasını satayım anlatamam.
Şimdi nasıl yapıyoruz burayı? Anlat bakalım bize. Mimar olarak.
Şimdi nasıl yapıyoruz görüyorum. Bir dakika. Asıl mimarımız bizim Burak. Burak!
Öyle mi ya? Hani bendim ama.
Evet. Burayı şimdi girişini değiştirecek onlar. Biz buradan itibaren camlarla birlikte başlayacağız ama bir dakika, biz camları aldık ama böyle başlayacağız. Bunun arka taraflarından su geçecek. Oğlum bizim şimdi bunları buraya koymamız mantıksız lan. Bunun arka tarafının düzenlenmesi lazım ilk öncelikle.
Neden? Tamam, krallar düzenlerler.
Tamam o zaman şöyle bir camları az bir şey az buçuk çekeyim ben de bir. Tamam arkadaşlar siz orayı yaparsınız. Ben bütün vaktimi oraya harcamayayım. Alias'ta benim bir işim var. Siz buraya başlayın. Hatta ben şu üzerimdeki geri kalanları şu chest'e şuraya atıyorum Çağan. Bunları sen de alırsın buradan. Bu kadar camı nasıl yaptınız diyecek olursanız arkadaşlar sunucuda zaten 6 kişiyiz. Bir zahmet yapalım yani. Zaten bize yardım ediyorlar arkadaşlar. Siz de bizimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda bulunan Discord adresime gelin. Biliyorsunuz alıyoruz yapılara falan, bize yardım etmek istiyorsanız tıklayıp gelebilirsiniz yani. Şimdi Alias, bu YBJ'nin şokunda bak kanat var.
Efendim abi. Hı hı.
Oğlum biz niye bunu dolandırmıyoruz? Adam cumhurbaşkanı oldu ama bize bak bok gibi davranıyor. Haksız mıyım gençler? Siz de konuşsanız da diğerleri.
Doğru.
Haklısın.
Oğlum bizim bunu çıkarttık adıma adam 5 bölüm diyor oğlum. 5 bölüm okey. Baksana kaç zümrüte koydu elitreyi, 14 siteye koydu. Yani ben olsam bunu size yarı fiyatına verirdim. Yanlış seçim yaptınız. Adam size gidiyor oteli. Bak adam size oteli 20 zümrüte kiralıyor. Ben size 10 zümrüte kiralıyorum. Adam benden daha fazla uyduruyor sizi. Gittiniz ona verdiniz lan oyunuzu. Ayıp lan.
Peki sana oy veren kimdi burada? Bu hepimizin arasında.
Bir tek sendin lan.
Ya.
Al kurabiye. 2 tane var, bölüşüyorum kardeş payı.
Eyvallah eyvallah. Yemiyorum, tokum.
Ya sen şerefsizsin.
<laughs>
Sen git lan buradan.
Sen ybj verdin.
Sen YBJ'ye verdin.
Siktir.
Öldürelim mi lan? Alias öldürüp bunu zümrütünü verelim mi?
Olur olur gel.
Bak ölüyorum. Ölüyorum. Bak.
Oy!
Garloş öldürdü. Garloş öldürdü. <laughs>
Bu arada söz ağızdan bir kere çıkar.
Yani.
50 zümrüt ver sen de.
Ya veririz, tamam, sıkıntı yok.
Gel hadi gel, verdim, veriyorum ben 50 zümrütünü, gel. Neredesin lan?
Şu eşyalarını alsın da ben üstüme gelmesin.
Al eşyalarını. Ya biz öyle artistik yaparsan YBJ'nin olmadığı yerde adamın içinden geçeriz. Bak YBJ'nin villasını bile patlattık lan biz. Sen kendini ne zannediyorsun? Al.
Ya ibine.
50 tane zümrüt attım. Bak bak attım, almıyor bak.
Aldım tamam ya.
Al, ben de blok olarak atıyorum. Alsana onu buradan.
Heh şöyle biraz yola gelin ya.
Yol sen ne biçim konuşuyorsun oğlum?
<laughs> Dur abi bak alırım daha yüzümü vallahi umurumda olmaz.
Vallahi bu sefer Ali'ye satar. <laughs>
Oo, hemen satış koydu.
Yok satış değil abi. Vurma daha fazla adamı. Adam öldürdük bir kere.
Tamam, biz ne yapıyorduk ya? Şoka girmiştik en son.
İşte ybj hakkında eleştiri yapıyorduk. Başkan oldu falan diye. <laughs> Arkasından konuşuyorduk.
Ha, ben de edit yapıp çalacağız falan zannettim ya.
<laughs> Yok abi, o kadar köle, bir bölüm köle olmak istemiyorum.
Heyecanlandım ama.
Zaten elitram var, senden de aldım.
Ha tamam.
Eğer ki bizim can kardeşlerimiz baş kaldırmak istiyorlarsa bunu bir sonraki videoda yapalım. Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm baş kaldıralım mı? Bak bize çünkü saray yaptıracak.
Evet evet. Halkın parasıyla saray yaptıracak. Yani bunu diğer.
Oğlum kendine bir de maaş bağlatacak.
Evet arkadaşlar bak, siz buna niye oy verdiniz bakayım ya? Garloş varken.
Konuşsanıza oğlum.
Tek yol devrim.
Konuş. Ne?
Tek yol devrim.
Ne alaka? <laughs>
Yani diyor ki indiririz baştan diyor. Devrimcilik yapalım diyor. <laughs> Tamam abi.
Ha, ya, oğlum hem oy verip hem de devrimcilik yapmak ya.
Bunun planlamasını yapacağız. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. YBJ'nin şu anda sesli değil. O videodan ayrıldı. Bunu da yorumlara yazın. YBJ'yi baştan indirmemizi istiyorsanız YBJ'yi baştan inecek diye hashtagli bir şeyler yazın abi. Ben yorumlarınızı okuyacağım, kalpleyeceğim. Eğer ki indirmemizi istiyorsanız bakın şu anda sunucuda 5 kişiyiz. YBJ yok. Onu da böyle bir arkasında bir iş çevirelim. Çünkü bayağı bizi kızdırdı arkadaşlar. Bunu da yapacağız gibi görünüyor. Sizin desteğiniz de tabii ki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların devamı için YBJ'yi indirmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Bu tarafta da oynatma listemiz var. Bunu da gidip izleyin. Mükemmel bölümler. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.